Arkadaşlar inanılmaz bir şey buldum. Size bunu göstereceğim. Şimdi gir giriyorum önce Minecraft'ta. Bakın inanılmaz. Siz de o seed'e girin. Bakın önce kaynak paketleri yüklesin arkadaşlar. Çok güzel bir seed gerçekten. O seed'i siz de almalısınız. Çok nadir bulunan bir seed. Bakın şimdi. İzleyin. Arkadaşlar dünya yarım yarım, bakın yarım ya. Herhangi bir çizgi de yok. Dünya resmen yarım ya. Yarım yarım, çok garip değil mi? Bir tane portal yapacağız dedik. Arkadaşlar köy bulmaya giderken böyle bir şey keşfettim. Hiç garip değil mi size göre bakın. Dünyanın her şeyini şimdi gösteriyorum. Bekleyin bakın. Bakın giriyoruz. Siz de denemelisiniz. Bu, bu yeri bulmalısınız. Bakın dünyanın adı Seed. Yaratıcı olmalısın. Normal olmalı. Dünya türü eski tohum. Bak şu tohum olan yer var ya. He orayı videoyu durdurup kağıda yazabilirsiniz. Bakın alttaki her şey açık. Açık açık, bakın gördüğünüz kadarıyla açık. Diğer o döneme şeyleri açık değil arkadaşlar. Yeniden doğma, yarıçapı hepsini siz silip yazmanız gerekiyor. Herkes.